Arkadaşlar sizlerle birlikte Roblox oynuyorum. Gördüğünüz ben yani bu oyunda birazcık güçlendim. Bunun için böyle K'ları görüyoruz. 25K kapasitem var. En fazla rekorum 12K arkadaşlar. Ay. <gasps> Bunda dondurma varmış abi, çok özür dilerim. 2 milyona dondurma var. Dondurabiliyorsunuz böyle vurduklarınızı ama bende yok. Milyon yani. Ancak 110 milyon kasınca ancak. Kafam gitti, hesaplayamıyorum o kadar. Milyon kar. Milyonları kar. Şu an rekoruma yetişiyorum. 8K bu arkadaşlar, bu araba için 8K para verdim. Yani şu an 8K'yı geçiyor. 9K oluyor. Bu araba geldiğinde böyle ben arabayı 10K yapacağım dedim. Böyle bunu 10K yaparım falan filan dedim. Şakasına dedim. Bir baktım. Gerçekten yapmışım. Görüyorsunuz. Tıkla tıkla tıkla. 85 5 çekilen 8 Allah. Konuşamıyorum arkadaşlar. 85 5 kaç 85. Her yerde 85. Power. Hadi O, N, K, K, U, A, Y, I. Bakalım bakalım 12K'yı aşabileceğiz mi bu yolda? Basarsak yeni rekorumuzu orada açmış oluruz. K oluyor. A, O, B, K. Al, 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 al. Fom, fom. Kastık arkadaşlar. Hadi oğlum. Arkadaşlar normalde bundan Zıplıyorduk ama güncelleme de gelmedi. Aa bakın. Bakın. Bakın burada bakın şurada zıplayabiliyorum. Şurada zıplayabiliyorum. Ama şurada zıplayamıyoruz. Çünkü kafamız şuna su. Ya. Aha, alışveriş poşetiyle gösteriyorum. Hadi ne? Ya. Bakın arkadaşlar şurası. Elimi değdiriyorum. Gördüğünüz gibi orası. Bu arada ben oyalanmışım 14K'yı kaçmışım. En yüksek rekor bundan sonra. Ha. Sıra gideyim. 15! Ha ben 25'i kaçayım artık. Hepsini arayayım. Bırak. 10 tane daha kasım. 16. K. Şimdi 17K. Artık bakın arkadaşlar sel var. Sel, Allah sel var. Ben de ona tıklamıyorum. Ama orada Jumbo Shop'a gidebiliyormuşuz. Bot. Bot. Boss. Tüş. Bir şey vardı İngilizce. Benim o kadar da İngilizcem o kadar bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. 20K geldi. Arkadaşlar geldi. 20K. 20K. 25K'yı da yapar mıyım? Yani ondan sonra hep şaşıracağım 25K olduğunu. 25 olmuş da. 21K. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bundan daha fazla kasabilir miyiz? 2K.
Daha eklendikçe 25K olur. 23K üstünce. Kocaman biri şey kaldırıyor sanıyorum. Bakın. Dagu dagu dagu. Vermişim. Gördüğünüz gibi. Şimdi göstereyim size haritayı. Gördüğünüz gibi bu kadar büyük bir haritası var. Oh. Bu arada arkadaşlar ben şurada yürüyebiliyorum. Oğlum al al. Bunu öldürdüm zaten arkadaşlar. Bence ben de yani bu kadar fazla kastım ya. Dur. Arkadaşlar ben bir şey demiyorum yani. 29K ne? 6 TV. 16K kaldı. 100 100 TV 110 veriyor. Çok güzel. Eskiden 100 gelsin diye yalvarıyordum. Hatta videoda değil de. Eskiden şöyle size göstererek gösterdim. Yaptım öyle gösterdim. Onun için eskiden 100 100 100 kasmak için yalvarıyordum. Televizyon içindeyim. Aa ne? Ne var ya? Allah dondum. Televizyon, televizyon git. Bir televizyon. Ya bunda benim olmam lazım mı? Benim olmam lazım. Şu televizyonu kaldıra kaldıra kaldıra. Vur, vur yere, vur yere, vur yere. Hadi bakalım. Bum, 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 bum. Daha 25 kasarsam. Hat. 25'e bir daha kasayım ya. Ben alacağım diye sanıyordum. 25'e bir daha kasayım. Hadi bakalım. Hızlandırırsın. Bu oyunu hızlandırma yeri yok mu?
10K kasıyoruz arkadaşlar. 10K zaten en fazla 25 yaptım. En fazla yüksek skorum o. 25'ten daha 25K yapabildim. En fazla skorum o. Bunun için yani o kadar da küçükten var. Bunun için yani umursamıyorum onu geç. Geç. Emem. Çünkü o umursamıyorum. Ben yeni duruyor lan. Yok yani o kadar da bir benim gibi arkadan böyle televizyonu kıra kıra sert sert yere vuruyorum, kas geliyor bana. Hadi bakalım. Kili kili kulu kulu kula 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 kula. Ben kulu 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 kulu. Ben al al al. O işlerde vuruyorum. Bayağı bir Abi ben senin öyle bir gücünün olduğunu bilmiyordum. Tamam hadi. Lak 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 lak. Şimdi kim işte abi göreceksin. Öyle diyorum. Vur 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 vur. Al. Al öyle benim karşımda da öyle paramparça olur. 12K'ydın. 12K'ydı skorum. Sonra yani bildiğiniz gibi bu şeyi yaptım. 12K'yı geçebilir mi? Geçtim dedim. Sonra hata bırakayım 25'e kadar koşayım dedim, kaçtım. 25K geldim.
Arkadaşlar şu anki kasımı söylüyorum. 18.59K Kasım ve 19.3K. Hadi bakalım. Gittikçe çağırıyor. Ya bu televizyon güzel oldu ya. İzliyorum. İzliyorum bir yandan. Ya ben yokum ama ya. Niye ben yokum? Niye ben yokum? <laughs> Arkadaşlar bu arada ben bu videodan sonra daha fazla kapasiteyi arttıracağım. Sonra da size söylemeyeceğim. Sonra hadi bakalım 3 tane daha istiyorum. 3 tane daha istiyorum. 3 tane daha verer misin? 2 tane daha istiyorum. 2 tane daha istiyorum. İstiyorum. 2 tane daha istiyorum. Bir tane daha istiyorum. Bir tane daha istiyorum. Bir tane daha. Arkadaşlar bir şey değil. Gördüğünüz gibi tek tak bir televizyon arkadaşlar gördüğünüz gibi şu kadar boyunda bir televizyonu tak harcadık 110 para aradım. Arkadaşlar diyelim ki serden çok uzaktasınız. Diyelim ki çok böyle nereye gitmeniz lazım. Böyle yanında sel işaretine basıp sele gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Aha buraya gidelim bu. Bu ne kadar? 140 veriyor.
Tamam, 140'la kasarız. Zaten 200 olduğunda işimiz kolaylaşacak. Böyle yüzlerde gidersek işimiz azıcık kolaylaşacak. 200'lere başladı. Abi ben sana bir şey yapmadım ya. Ben bu, ben bu, abi ben. Arkadaşlar şu koca boyunda bisiklet ben bu adamın daha küçüğüm ama bisikleti taşıyabiliyorum. Hatta son yapıyorum. Allah yapamadım. Hadi. Koşmaya devam. Ya bu ne ya? Ya ben bu oyundan